Ütü yapmak zor geliyorsa size evde yapabileceğiniz bir ütü kolası tarifi vereceğim. Üstelik çok basit. Malzemelerimiz hemen önümüzde. Başlayalım isterseniz. Şimdi boş bir şişeye yarısına kadar su koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bir yemek kaşığı kadar beyaz sirke, 1,5 da olabilir. Şöyle biraz daha koyalım. Beyaz sirkemizi koyduk. Bir miktar saç kremi koyuyoruz kaşığımıza ya da direkt içine dökelim. Aromatik koku vermesi için lavanta yağı gibi bir şey de kullanabilirsiniz. Azıcık yumuşatıcı da koyabilirsiniz. Biraz yumuşatıcı koyuyorum. Şöyle. Hepsi bu kadar. Daha sonrasında şişemizi kapatıyoruz. Çalkalıyoruz. Ütülemek istediğimiz parçanın üzerine sıkıyoruz. Ütülüyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit, çok güzel, etkili bir yöntem. Yalnız çok uzun süre dayanmaz. Bunu ütü yapacağınız zaman basit bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ütülerinizi yaparsınız. Yani öyle aylarca bekleyecek bir karışım değil. Toplu olarak ütü yaptığınızda tekrar hazırlamanız gerekebilir. Hepinize güzel bir gün dilerim. Takip etmeyi ve beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.